Enchantimals sonsuza dek dostum.
Burst çikolatalı smoothie'leri çok sever. Hatta uçan sineklilerden bile fazla.
İğrenç.
Hayır, çok lezzetli. Eşit oranda ev sineği ve at sineği ve üzerine de en son meyve sineği.
Aa, kusacağım galiba.
Ne kadar hızlı koşuyor.
Evet, Piki bu hafta sonu Junglewood maratonunda koşmalı.
Aa, merhaba çocuklar. Maraton bu hafta mı? Burst'le hep bir maratona katılmak istemişizdir ama iyi koşucular değiliz.
O zaman sizi eğitebilir.
Vay canına. Siz Everwild'daki en iyi koşucularsınız. Gerçekten yapar mısınız?
Kesinlikle. Sadece eğitim yöntemlerinin zayıf kalplere göre olmadığı konusunda uyarayım.
Merak etme. Kalp atışlarım çok güçlüdür.
Harika. O zaman eğitim hemen başlıyor. İlk kural, çikolatalı smoothie yok.
Toptan almıştık. Peki ilk antrenmanımız nedir? İp atlamak mı?
Ee, hayır. Antrenman bu.
Bu listedekilerin hepsini yapmak zorunda mıyız?
Bana güven, işe yarıyor. Yerlerinize hazırlanın.
Aa, yardım edebilir misin?
Ağaç kakanı yakalayın ve gagasına krem sürün ki iltihaplanmasın. Tamam, peki ağaç kakan nerede? Şimdi! Oh! Ah, yakala onu Burst! Küsmek yok. Bu çok yorucuydu. Sincap'ın dişini fırçalayın. Daha hızlı Burst! Yakaladım. En yakın arkadaşıma güldüğün için vişne aromalı diş macunu kullanacağız. Tadı öksürük şurubuna benziyor. İşte çok daha iyi. Kovanın içindeki öz sularını temizleyin. Uh, belki arıların morali yerindedir. Hayır. Ben dikkatlerini dağıtayım, sen kovana git. Her an yapabilirsin Burst.
Temizlendi.
Onları oyalayamıyorum. Koş! Huh, sanırım onlardan kurtulduk. Olamaz, buna inanamıyorum. Her yerimizi arı soktu, ağaç kakan gagaladı.
Dilimi unutma.
Ve zavallı dilim. Bunlar olurken onlar bugünü kaplıca günü ilan etmiş, smoothie içiyorlar.
Tamika, Burst. Aa, gördüğüme göre sıkı antrenman yapıyorsunuz.
Bize antrenman yaptırmıyorsun. Sadece günlük işlerini yaptırıyorsun.
Ne? Hayır, şey evet ama...
Aha! Kabul ediyorsun.
Hayır, günlük işlerim antrenmandır. Maratonlar dayanıklılıkla ilgilidir. Etrafta koşturmak ve bütün hayvanlarla ilgilenmek kardiyo yapıyorsun demektir. Bizi bu kadar iyi koşucu yapan şey de bu.
Ha, o zaman çamur banyosu ve smoothie ne oluyor?
Çamur banyosu mu? Hayır, bu bir kurtarma görevi. Bir kaplumbağa bu çamur deliğine girdi. Speed ve ben de onu kurtarmaya geldik. Ve bu smoothie değil. Bu taze su ve sihirle... Bu kadar. Arınma toniği oldu.
Ha, öyle sanırım.
Bana inanmıyorsan maratonda nasılsınız görelim bakalım. Haydi.
Evet. Vay canına! Bu ağaç kakanı kovalamaktan daha kolaydı. Haklıydın.
Evet, teşekkürler.
Aa, rica ederim.
Uh-oh. İşte yine başlıyoruz. Tüm gün koşabilirim.